Manisa Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Örnek bir aracımız iki bin dört model. Şimdi normalde şase numarası burada olması gereken buradaki şase numarasını bu şekilde kazımışlar, silmişler. Şöyle göstereyim. Şase numarasını sağ amasör kulesine basmışlar arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki şase numarası belki bir şey oldu, paslandı. Arkadaşlar orada da görüyorsunuz pas, herhangi bir şey yok. Aracımızın şase numarasını değiştirmişler arkadaşlar. Aracımızı change etmişler. Şase numarası sonradan çakılmış. Araç sahibi zaten bundan şüphelenmiş. Yani ben bu arabayı diyor Bursa'dan aldım ama diyor şüphelendim. O yüzden getirdim dedi ve ben memurum dedi. Arabanın dışında da şöyle size göstermek istiyorum.
Herkese hayırlı işler.
Araç da gerçekten çok güzel duruyor. Araç sahibi memur olduğum için ben dedi bu işe riske giremem. Polis çağıracağım ve aracı teslim edeceğim. Yarın öbür gün memurluğumdan olmak istemiyorum dedi. Araç baktığınız zaman yetmiş binde gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve Bursa'dan aldığında orada X B Ekspertiz bakmış. yetmiş binde boyasız diye. E, muhtemelen bu araç yurt dışı arkadaşlar. Yurt dışından sokulmuş ve birazdan kendi polisi arayarak aracı teslim edecek. Ben memur olduğum için bu sıkıntıya giremem. Yarın öbür gün memurluğumdan olmak istemiyorum dedi ve ekip arkadaşlar da geldi. Birazdan sivil memurlar aracı tespit edip alacaklar. Yine her zamanki gibi yorumlarda bana kızacaklar. Sami ustam sen niye ortalığı karıştırıyorsun? Boş ver bak geç diyecekler arkadaşlar. Çalıntı bir araç, icralık bir araç, yani sıkıntılı bir araç. Bunu teslim etmezsek biz de bu suçun altına giriyoruz. Biz de bu işin içine girdiğimiz için biz sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Lütfen bu konuyu anlayın. Evet arkadaşlar, polis abiler de şase numarasını değiştirdiğini fark ettiler ve aracı emniyete çekiyorlar. Manisa şubesinden herkese selam olsun diyoruz.